Merhaba arkadaşlar. Aşk Tanesi'nin kanalıma hoş Bugün yeni yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin güzeller güzeli kadın oyuncularından olan Burcu yepyeni görüntülerle geldim. Kendiniz Instagram hesabında birbirinden güzel muhteşem fotoğraflarını, karelerini, kamera arkası görüntülerinden paylaşan burada özellikten sizler için özel video görüntüler hazırladım ve kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de en yeni paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalıp kanal abone olup bildirim ve atmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kanalımdaki diğer videolarda göz atabilirsiniz videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.